Arkadaşlar, video hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu pubgmobile oynayarak nasıl UC kazanılır. Şimdi arkadaşlar, öncelikle indirmemiz gereken bu uygulama var. App Store veya Play Store fark etmez. İkisinde de direkt giriyoruz. Faceit yazıyoruz. İndiriyoruz ki zaten çok hızlı inen bir uygulama. Hemen indirdikten sonra hızlıca kayıt oluyoruz. Ben kayıt olduğum için direkt otomatik giriş yapacağım. Bildirim gönder baba. Ondan sonra pubgmobile ben de burada kayıtlı olduğu için, sizde kayıtlı değildir. Yukarı tarafta direkt böyle bir ekran olur buraya tıkladığınızda. pubgmobile seçiyoruz. Hesabınızı bağlıyorsunuz. Oyun ID'nizi yazıyorsunuz. Benim bu isim karışık olduğu için, büyük i'li olduğu için sıkıntı oluyor. PUBG Mobile'i aç diyorsunuz. Hızlıca PUBG Mobile'i açıyoruz. Sonra oyuna girdiğiniz gibi burada böyle bir ekran çıkıyor. Otomatik kendi kendine oyuna girdiğinde. Ondan sonra tamam diyorsunuz, onaylıyorsunuz ve hesabınız kayıt oluyor. Peki UC'yi nereden alıyoruz? Direkt şöyle göstereyim. Buradan sağ alttaki 3 kutuya tıklayıp mağazaya tıklıyoruz. Ondan sonra aşağı inip burada bunları kabul edelim. Aşağı inip UC'lerimizi görebiliyoruz. Kaç UC almak istiyorsak ona göre buradaki Faceit puanımızla UC alabiliyoruz. Tabii ki Faceit puanını da kasmak için ne yapmamız gerekiyor? Faceit puanını da şöyle kasıyoruz. Mobilden de yapabilirsiniz ama PC'den daha rahat olduğum için şu an size de göstermek açısından PC'den yapmak istiyorum. Faceit'in kendi sitesine giriyoruz. Alttan zaten linkler olacak. Oradan Play'e tıklıyoruz. Zaten oyunumuzu kaydetmiştik. pubgmobile seçeneğini burada görüyoruz. Şu an ben kaydoldum bir turnuvaya ama buradaki turnuvalardaki arama kısmına gelip buradaki tiki kaldırıyoruz. Ondan sonra zaten burada her saat başına, öğlen saatlerinde özellikle yarım saatte bir falan turnuva oluyor. Buradan istediğiniz turnuvaya solo, duo, squad şeklinde kayıt olabilirsiniz ama şöyle bir şey var. Kayıtları biraz erken yapmanız gerekiyor ki hangisine girmek istiyorsanız. Ben şu an duo squadlara falan giremiyorum. Şu an bu gösteriyor ama giremiyorum. Solo deneyeceğim o yüzden. Şu anki turnuvamız bizim zaten kaç dakikası var? Hemen bakalım. 16 dakikası var. 16 dakika sonra buradaki turnuvaya kayıt olacağız. Yani kayıt olduk. 16 dakika sonra gireceğiz turnuvaya. Ondan sonra buradaki prize pool'u mesela 1460 Faceit puanı. Birinci 500 alıyor. Buradaki sıralamadan zaten bu ödülleri almak için, birinciliği almak için oynayacağız. Deneyeceğiz solo maçımızı. Ekstra bunu mobilden de yapabiliyorsunuz. Mobilden şu an ekran göstereceğim. Oradaki ekranda direkt bu şekil yapabilirsiniz.
Duo Squad turnuvalarının ödül havuzları tabii ki farklı. Bir de arada böyle etkinlikli turnuvalar oluyor. Örneğin şu an gösterdiğim turnuva birinciye direkt 600 UC veriyor. Ama buna şu an biz giremiyoruz çünkü bizim kayıt olduğumuz bir turnuva var ve turnuvanın başlamasına yaklaşık bir 10 dakika kaldı. Bu turnuvaya girdiğinizde direkt mesela Face puanı hiç kasmadan direkt UC'yi alabiliyorsunuz. Bu turnuvalara işte duo, işte squad, neyse arkadaşınızla veya solo, bunlara böyle hangilerini yapıyorlarsa onlara öyle girip buralardan UC'lerinizi, Face puanlarınızı alabilirsiniz efendim. Şu an bir de PUBG Mobile'in PMGC için, Faceit'in PMGC için bir etkinliği var arkadaşlar. Şu an açık değil. Çünkü ben bu videoyu daha erken çekiyorum. 8-11 tarihleri arasında PMGC'ye özel bir event düzenliyor Faceit. O event'e girip ekstra oradan ödül havuzundan faydalanabilirsiniz. Ki zaten bunu PUBG Mobile'in kendi resmi hesabı da paylaştı. Linki de şuraya bir yere, işte fotoğrafı şuraya bir yere koyarım. Oradan görebilirsiniz. Buradan PMGC için işte turnuvaya kayıt olabilirsiniz. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. PMGC eventine katılıp güzel ödüllerden faydalanabilirsiniz efendim. Şu anlık biz maçımızı bekliyoruz. Sonrasında zaten maça geçtikten sonra ekranı direkt kaydı açmaya başlayacağım. Turnuvanın direkt saati geldiğinde böyle bir uyarı veriyor. Bağlanma zamanı diye. Direkt Open the app diyoruz. Uygulamamıza giriyoruz. Oyunu açıyoruz. Kendi kendine direkt lobiye bağlanıyor. Haberiniz olsun. Aynen öyle oldu. Bir anda kendi kendine lobiye girdi. Şu anda maçın başlamasını bekliyoruz arkadaşlar. Lobide 16 kişi var. Bakalım bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, maçımız şu an başladı. 23 kişi var. Az kişi olması bizim için iyi bir şey şu an. Hani çünkü bedavadan puanımızı kasacağız. Biz nereye atlayalım bakalım. Podvosta'ya gidelim. Podvosta bizimdir diyoruz da ya birazcık geç atladık. Hiç sıkıntı yok. Bu uygulamayı çok fazla kişi bilmediği için arkadaşlar, bu Faceit'in sağladığı avantajları bilmedikleri için hani şu an bu videoyu izlediğinizde gidip orada yüksek ihtimal server Türklerle dolar. Serverda bedavadan bu şekil Face puanıyla UC'nizi alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Hadi bakalım. Ya ben bu arada bu Faceit'in yaptığı şeyi ben harbiden beğendim. Normalde bomboş MM oynuyorduk. Scrimlere giriyorduk. Yani scrimler falan ödülsüz oluyor çoğu. Yani scrimlerin en azından bir şey olacak bundan sonra. Ki bu saatten sonra olacak Duo Squad turnuvalar da artar diye düşünüyorum. Çünkü ne kadar katılım olursa Faceit bu turnuvaları o kadar yükseltir. Hani bu turnuvalar yükseldikçe de ödül havuzları da yükselir. Ekstra daha fazla etkinlikler gelir. Bu da tüm oyuncuların işine gelir açıkçası. En azından normal boş bir scrim oynayacağımıza Faceit'in düzenlediği bu turnuvalara, scrimlere katılırız.
Ya ben öyle düşünüyorum açıkçası. Yayınlarda da yüksek ihtimal beraber sizlerle beraber oynarız diye düşünüyorum. Ya bir de şöyle bir şey arkadaşlar. Hani Faceit bu işlerde çok köklü bir zaten firma. Ama PUBG Mobile'de hani yeni bir işe girmek istiyorlar bu şekil. PUBG Mobile bazında ben çok geliştireceklerini düşünüyorum açıkçası. Hani bu benim şahsi kendi fikrim ki bence çok daha iyi şeyler yaparlar. Hani daha fazla turnuva olur diye düşünüyorum. Ya öyle dememin sebebi de şu an mesela alan sistemi falan fisman onlar ayarlanır ilerleyen zamanlarda ki bu zamanla olacak şeyler ki PUBG Mobile'in başlarında bile bunlar yoktu. Çok normal. Ama bunların ben ayarlanacağını düşünüyorum. Özellikle turnuva sisteminin gelişeceğini düşünüyorum Faceit üzerinde. Yani bence Faceit'in böyle bir işe giriş yapması PUBG Mobile için çok iyi bir şey. Ya açıkçası ben Faceit'i bekliyordum. PUBG Mobile'de böyle iş yapmalarını bayağıdır bekliyordum. Hani istiyordum da açıkçası. Ya çünkü Faceit oynayarak hem Faceit'teki seviyenizi yükseltiyorsunuz. Hem Faceit'teki insanlarla oynuyorsunuz ki normal MM oyunundan farklı bir oyun oluyor. Çünkü zaten yani bir Scrim turnuva havası oluyor. İlerleyen zamanlarda bu çok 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 daha iyi olur. Hani şu an bu yeni bir işleyiş olduğu için gayet normal katılımcı sayısının az olması. Çünkü çoğu insan bilmiyor. Ah ulan. Dur lan buraya böyle giriliyorum tekrar. Eyvah eyvah eyvah. Ben harbi bayağıdır oynamıyorum ama. Özellikle yani böyle bir weekend'i. O ses ne lan? Beyler. Kusmak yok beyler. Ben buradan geri vites. Evet, yeni alanı verdi. Biz de güzel bir eve geldik. Baktım adam arayınca olmuyor. En azından dedim bari pozisyon alalım. Alanı bekleyelim çünkü belli fight sonlara doğru olacak. Bir iki kişi daha öldü ama hani onlar yüksek ihtimal yanlarında böyle hani ilk atladığı yerlerde falan fightlayanlar. Biz de pozisyonumuzu aldık, bakalım circle sonlarına doğru zaten fightlarız. Oraları da gösteririm. Eyvah beyler. Yanımızda adam var. Gel kardeşim gel, kaçma, gel buraya. Ben o adamı kovalayacağım beyler. Bak. Gel buraya. Arkadaşım gel buraya çabuk. Lan ne oluyor arabaya? <laughs> Gel buraya.
<laughs> Ya bir saattir kaçıyorsun değil mi şimdi? Yolda bir yerde benzin gördüm bir evde de. Şimdi oraya gitmek istemiyorum. Biz tekrardan evimizi alalım. Berkin kardeşim dur, videodayız bu oğlum. Güzel arkadaşım. Eyvah, yeni bir arabamız daha geliyor. Gel bakalım Nuri bebek. Aha girdi içeri. Gel buraya. Hop flash fake'i. Yedi mi fake'i? Yemedi. O zaman ses kasmıyor bu arkadaş. Gel buraya. Aha boş bir ev. Boş bir ev. Harca mermini. O reload'u atmayacaktın kardeşim. O reload'u atmayacaktın. Burası bizim. Alan savunması başarılı böyle. <laughs> Compound'da birisi varsa öldü kardeşim. Aç yolu. Var mı lan içeride? Aha geliyor. Gel buraya. Aha arkamıza da biri geldi. Ne oldu oğlum, arkadaş mısınız siz? Bak mole atıyor bir de bana. <laughs> DBS attı bir de bana. Aa lan yanıyorduk ha. O taştaki seni unutmadım sanma, geleceğim şimdi sana da. Canım bir tazeleyeyim. Ya ben geliyorum sana ya. Lan o ne? Aa uzaktan mermi yedi. Oğlum ya var ya. <laughs> Neyse neyse neyse. Evet arkadaşlar, şu an Faceit'in PMGC özel 8 Aralık ve 11 Aralık tarihleri arasında olacak turnuvanın show maçına gireceğiz. Bu turnuvanın ödül havuzu tam tamına 150.000 UC. Hani 8 Aralık ve 11 Aralık tarihleri arasında bunu oynayıp ödül havuzundan faydalanabilirsiniz. Aşağıya bıraktığım linkten zaten buradaki direkt turnuvanın otomatik sizi bu sayfaya atar. Turnuvanın direkt kaydını oluyorsunuz. Sonrasında eşleşme seçeneği var buradaki. Oyna tuşuna basacağız. Zaten göstereceğim oraları birazdan. Bu şekil. Şimdi hemen biz oyna tuşuna basalım. Hızlıca bir eşleşelim. Hadi bakalım, eşleşmemiz hazır. Şimdi arkadaşlar direkt o eşleşmeye bastığınız gibi zaten random insanlarla eşleşiyorsunuz. Böyle bir kabul et seçeneği geliyor. Gelen insanlarla oynuyorsunuz efendim. Maç odasına git.
Hemen de Open the App diyelim. Hemen zaten uygulamadan oyuna giriyor. Çok iyisiniz beyler.
Tamam. Sağ ol sağ ol.
Bizim lagere baksana. <laughs> Arkadaşlar tanımıyoruz bu arada. Hani otomatik eşleşebildiği için öncesinde o da alan bir yetkili mi diyeyim, YouTuber mı diyeyim, kim bilmiyoruz. Tanımıyoruz yani. <laughs> Normalde 3 ve 3 atacaktık biz. Hızlı başladı bir de oyunu, şey yapamadım. Ya bu şekil random başlıyor normalde. Biz tabi erken erişim aldığımız için yüksek ihtimal lager de onlardan birisi. Normalde bu şekil tanımadığınız insanlarla eşleşip yani solo bir şekilde de oynayabilirsiniz.
Let's go.
Benim takımım yok diye üzülmeyin yani.
Takım yok gibi Ama varsa da beraber eşleşmeyi
Ama varsa da beraber eşleşmeyi tıklayabilirsiniz. Sesim sekiyor beyler. 2 numara.
beyler. 2 numara.
Kanka
Mami. Mami'den sek.
Çok çok teşekkür.
abim kulaklık hayattan bazı şeyleri kafasından silmiş de.
Lan ben silah almadım. Beyler unuttum. Nasıl alıyorduk onu? Tekrar dönüp alabiliyoruz mu?
Help!
Yok abi, al al. Ben sana atayım silahımı, al.
Bilmiyorum ki abi.
Sen var ya bak, sen bana bu silahı verdin ya şimdi bak. Bak ben onlara ne yapacağım? Beyler çok sinirli. Aa!
Drop'ta.
Nak bir tanesi beyler.
Biri de sağda şurada.
Watch out!
Bak o.
Eyvah oğlum, pistolle nak alıyor lan. Nereye bakan, nereye bakan? Beyler biz biraz fazla mı güçlü olduk ya?
Berke'nin takımı.
Bizim 4 numara çok fazla güçlü gibi. Allah, DBS mi alsak beyler, ne diyorsunuz? Yok yok. Burada yapmayalım, burada yapmayalım beyler.
Burada yapmayalım.
Aynen. Bir tık sıkıntı olabilir ya.
Bizim takım gereksiz güçlü. Şu an arkadaşlar şu an 4'te 3 de 4'te 3 değil, bizim 4 numara sütten say.
4 numara kendi başına bir takım abi ya.
Let's go.
O tek başına katil ya direkt. Baksana oğlum, arabanın üstüne falan biniyor. <laughs> Oğlum arabaya bindi lan, haberin var mı lan? Beyler drive-by taktiği. Bak. <laughs> Nerede lan bunların dördü? Beyler ayakta ayakta beyler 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 beyler. Yumruk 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 yumruk.
Yumruk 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 yumruk.
Gel buraya gel. Nereye bakıyor?
Abi baksana.
Nereye bakıyor?
Abi beni vuracak baksana oradayım ya.
<laughs>
Beyler biz fazla güçlüyüz galiba ya.
Aynen bir tık.
Normalde karşıdaki üçlü bu şekilde olmayacaktı. Berke'nin yanında çok daha güçlü Enterfrager'ları gelecekti arkadaşlar. Biraz ufak bir sıkıntılar oldu. Takımlar ekstra böyle fazla buff aldı bizim böyle takım. Normalde karşıya da şey yapacaktık böyle sağlam olacaktı da. Son saniye bu ufak bir şeyler oldu diyelim. Onlar olmasaydı çok daha şey olacaktı. Bu maç biraz hızlı bitti çünkü. Ya ama zaten size modu göstermek. Nihai modu böyle. Ya zaten modu biliyorsunuzdur da. Hani girme sistemini falan göstermek. Bak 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 bak. Oğlum kili çekmeye çalışıyor bizim 4 numaranın kili çekmeye çalışıyor. Haberin var mı? Of Berke. Tamam beyler, bunu da mı ayakta girsek ya?
Ayakta ayakta ayakta.
Ayakta ayakta ayakta. Yumruk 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 yumruk.
Bu yine AVM almış.
Yumruk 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 yumruk.
Hayır.
Allah! <laughs> Beyler revive alıyor beyler.
Geldik geldik.
Beyler burada revive alıyor.
Nerede?
3 numara beni tut, 3 numara.
Burada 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 direkt. Hadi Berke düştü bana, beni tutuyor. <laughs> Lan gir lan. Helal lan sana. <laughs> Beyler biraz bizim takım harbi çok güçlü oldu galiba ya. Ya da karşı takımdan birazcık böyle sıkıntılar olur. <laughs> Ya zaten amaç burada modu göstermekti arkadaşlar. Ya dediğim gibi takımları normalde biz daha böyle hani eşit veya daha güçlü yapmak isterdik ama son saniye bir şeyler oldu. Ya amaç zaten size modu göstermekti. Hani tek başınızdasınız diye de şey yapmayın. Otomatik eşleşme diye bir sistemi var zaten. Otomatik direkt size eşleşiyorsunuz bizim girdiğimiz gibi. Bir anda başlıyorsunuz, oynuyorsunuz random. Arkadaşlarınız oynamak isterseniz aynı anda eşleşmeye basıp denk gelmesi gerekiyor falan fisman. Onları ayarlamanız lazım. Hani Faceit'in genel olarak bu düzenlediği yeni sistemi ben açıkçası güzel buldum. Hani daha da gelişebilir bu sistemler bence. Daha güzel şeyler yaparlar ki daha fazla etkinlik gelir. Sizlerin tabi isteğinize göre. Hani aşağıdaki linklerden indirebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve ekstra da yorum atmayı unutmayın efendim. Bir de aşağıdaki linklerden indirmeyi sakın unutmayın diyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay efendim.